Değerli dostlar, domatesin başkenti Karacabey'deki domates günlerinde çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi M C T R'dayız. Yanımızda Sayın Hasan Güner Ergin Bey var, Satış Pazarlama Müdürü. Hasan Bey, yayına hoş geldiniz. Sizleri bir tanımak isteriz öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar, ben Hasan Güner Ergin. Ee, tamam. A M C T R'ın Türkiye Satış Pazarlama Müdürüyüm. Yaklaşık on altı yıldır A M C T R'da devam ediyorum. A M C Agrimatco'nun e, Türkiye'deki ayağıdır. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor. yedi ilaç ve sekiz üründe başlanıyor Türkiye'de. Şu anda otuz tanesi ziraat mühendisi olmak üzere kırk dört kişiyiz. Türkiye'nin birçok noktasında faaliyetimiz var. Devam ediyoruz. Ee, Antalya Boztepe mevkiinde yirmi yedi dönümlük bir araştırma geliştirme istasyonumuz mevcut. Ee, portföyümüzde zirai ilaçlar, bitki besleme, tohum, e, ve bu yıl yapmış olduğumuz anlaşmayla, e, Hollanda menşeli kendinden yürüyen ilaçlama makineleri ve hasat makinesi olan Agrifac'la anlaşma yaptık. E, bu şekilde bir organizasyon halinde Türkiye'de günden güne hem kadro anlamında hem portföy anlamında büyüyen bir yapı.
Peki biraz daha tabii bulunduğumuz alan e, anonsta da söyledik, domatesin başkenti.
Evet.
E, birçok üründe besleme grubunuz, ilaç grubunuz var anladığım kadarıyla. Özellikle domatesle ilgili çiftçilerimize tavsiyeniz, beslemede dikkat edilmesi gereken hususlar ve sizin hangi ürünleriniz ön plana çıkıyor?
Aslında sadece domates değil, hani hepsi için dikkat edilmesi gereken en önemli şey, bitkinin ihtiyacı olduğu zaman da, e, doğru ürünleri doğru şekilde uygulamaları, işin doğrusu söylemek gerekirse. Domates gerçekten Türkiye için çok, e, katma değeri yüksek bir ürün. E, hem ihracat konusunda hem iç pazar konusunda, e, önemi de her yıl daha da ön plana çıkıyor. Uygulamalarda özellikle bitki besleme grubu dahil olmak üzere zirai ilaçlarda da, e, özellikle çalıştıkları firmaları ya da bayilerin ürünlerle ilgili dikkat etmeleri gereken uygulama yöntemlerine, şekillerine ve dozlarına sadık kalmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Biz de bu pazarda ciddi anlamda, e, hakim olacak ürün portföyüne sahibiz. Hem damlama grubunda Liftrip, Aquadrip, hem Cosmosel hem Tradecorp'un özel bitki besleme ürünlerinin dışında e, Trips'te Dikazolümüzden tutun, şimdi kök hastalıkları için Beltonolümüz, e, yeni ruhsatladığımız biyolojik nematositimiz Majestin dahil olmak üzere birçok farklı ürün grubuyla, e, üreticilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Bunun dışında da tohum birimi olarak da, e, domatesle ilgili de yıldan yıla, e, farklı çeşitleri piyasaya sunma üzerine yoğun bir çaba içerisindeyiz.
Biz de kolaylıklar dileyelim. Bir de canlı yayındayız. Buradan e, izleyenlere bir tavsiyenizi alalım. İsterseniz bir fuara davet edin. Gelsinler, görsünler.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz çünkü biz D L G'nin bu, e, organizasyonlarına katılmaktan çok memnunuz. Çünkü buraya geldikleri zaman insanların yaşamış oldukları sıkıntıları ya da çözümle ilgili, e, arayışlarını birebir bizlerle kontak halinde olup, e, hem bizim tavsiyelerimizi net bizden öğrenme şansları hem de onların yaşamış oldukları sıkıntıları direkt bizim de onlardan dinleme şansına sahip olduğumuz bir alan. E, hepsinden şimdiye kadar çok memnunduk. Bugün de gerçekten katılım hızlanmaya başlandı. Herkesi şiddetle tavsiye ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Evet değerli dostlar, Hasan Bey'e teşekkür ediyoruz. Domates günündeki yayınlarımıza devam ediyoruz.